Trendyol Süper Lig'de 2024-2025 sezonuna damga vuran takım hiç kuşkusuz Reeder Samsunspor oldu. Kırmızı Beyazlılar transfer yasağından dolayı takviye yapmak bir kenara, birçok futbolcusunun da takımdan ayrıldığı bir dönemde Trendyol Süper Lig'i 3. sırada tamamlayarak büyük bir başarıya imza attı. 11 yıllık aranın ardından 2023-2024 sezonunda Süper Lig'e geri dönen Karadeniz temsilcisi 10. haftaya kadar henüz galibiyet alamamış, üst üste mağlubiyetler sonrasında yaşanılan teknik direktör değişimiyle göreve Markus Gisdol gelmişti. Gisdol, şehri ve kulübü ayağa kaldırıp 11 yıl sonra çıkılan Süper Lig'de de takımını tutmayı başarmıştı. Taraflı tarafsız tüm futbol severlerin takdirini kazanan Alman teknik adamla sezon sonunda yollar ayrıldı. Bu beklenmeyen gelişmeyle takım Thomas Reis'a emanet edildi. Kariyerinin henüz başında sayılabilecek 51 yaşındaki teknik adam en önemli sınavını 2022-2023 sezonunda Schalke ile Bundesliga'da vermiş ve Bundesliga'yı 17. sırada tamamlayarak takımını küme düşmesine engel olamamıştı. Ertesi sezon Bundesliga 2'de de istenilen sonuçlar gelmeyince Schalke'ye sezonun 7. haftasında veda etti. Transfer yasağı olan Kırmızı Beyazlılar başarılı teknik direktörünü de kaybetmiş ve sezona üzerinde soru işaretleri olan bir teknik adamla giriyordu. FIFA'nın koyduğu iki dönem transfer yasağı nedeniyle aynı kadroyla yoluna devam edecek olan Reeder Samsunspor'un ilk hedefi bir kez daha ligde kalmaktı. Fakat Thomas Reis ve öğrencileri beklentileri çok kısa zamanda aşarak taraftarlarına kulüp tarihine geçecek bir sezon izlettiler. Karadeniz ekibi 2024-2025 sezonunu taraftarının önünde hem de bir büyük takımı Beşiktaş'ı ağırlayarak açtı. Kapalı gişe tribünler ve muhteşem seyirci desteği altında başlanan sezonun ilk maçında alınan 2-0'lık mağlubiyet kalpleri biraz kırdı. Aslında Rafa Silva ve Immobile gibi yıldızlarla sezona giren ve Süper Kupa finalinde son şampiyon Galatasaray'ı 5-0 devirerek kupayı kazanan siyah beyazlılar karşısında umut veren bir oyun ortaya konulmuştu.
Kırmızı Beyazlılar Beşiktaş'a karşı alamadıkları iyi oyunun karşılığını deplasmanda almayı başardı. Gaziantep Futbol Kulübü'nü Carlo Holse'nin 5. dakikada attığı golle 1-0 mağlup eden Samsunspor, ligin ikinci haftasında sezonun ilk 3 puanını elde etti. Bir önceki sezon Karadeniz ekibi ilk 3 puanını almak için 10 hafta beklemek zorunda kalmıştı. Rams Başakşehir'in Avrupa Kupalarındaki maçı nedeniyle 3. haftayı boş geçen Reeder Samsunspor, Atakaş Hatayspor'la 4. haftada karşı karşıya geldi. Baştan sona üstün götürdüğü 90 dakikanın ardından 3-0'lık galibiyetle evine döndü. Karadeniz temsilcisinin gollerini Muya, Muandilmacci ve Ntcham kaydetti.
Ntcham geldi. Ntcham Erce. Ntcham yine ve top ağlarda gol. Olivier Ntcham.
Üst üste gelen iki deplasman galibiyeti sonrasında şehirde beklentiler artmıştı. Samsunspor seyircisi önündeki ikinci maçında Tümosan Konyaspor'u ağırladı. Fakat Samsunspor taraftarları bir kez daha galibiyet göremeden evlerine dönmek zorunda kaldılar. Tümosan Konyaspor'un 30. dakikadaki golüne ev sahibi bir türlü cevap veremedi. Fakat Samsunspor taraftarı takımlarının galibiyetini izlemek için çok fazla beklemedi. Erteleme maçında Rams Başakşehir'i 2-0'la geçen Kırmızı Beyazlılar bu mücadeleden aldıkları 3 puanla yakalayacakları müthiş serinin de fitilini ateşlediler.
Orta geldi etkili noktaya. Fandron gelen gol!
Çaykur Rizespor'u deplasmanda 1-0 mağlup eden Samsunspor ligin 6. haftasının ardından puan tablosunda 3 büyüklerin arkasına yerleşmişti. 4 galibiyet, 2 mağlubiyetle 12 puan toplayan Samsunspor, Göztepe'nin önünde 4. sıraya adını yazdırdı. 7. hafta ligin 4.sü ve 5.sini karşı karşıya getirdi. Sezona beklentilerin üstünde giren iki takımın Samsun'daki mücadelesi adeta bir gol düellosuna sahne oldu. 13. dakikada kaptan Zeki Yavru'nun kendi kalesine attığı golle Göztepe öne geçerken ev sahibi çabuk toparlandı ve 28'de Muandil Maggi ile eşitliği sağladı. Göztepe 41. dakikada Romulo ve 50'de Yuan'la cevap vererek skoru bir anda 3-1'e getirdi. Fakat Samsunspor'un pes etmeye niyeti yoktu. Karadeniz temsilcisi yıldızı Oliver Ntcham'la farkı 1'e indirdi.
Zeki Yavru'nun asistinde fileleri havalandıran Kingsley Schindler durumu eşitledi. 90'da ise sahneye bir kez daha Oliver Ntcham çıktı ve galibiyeti getiren gole imza attı. Futbol severler sezonun en iyi 90 dakikalarından birini izlemenin keyfini yaşarken Samsunspor'da 4-3 kazanıp zirve takibini sürdürüyordu.
Bennacer. Yer alanın ortasında. Bennacer'in pası. Soner kaleye baktı. Soner vuruyor. Kaleci dönen top bir vuruşta. Savunma atak devam ediyor. Gol pozisyonu. Gol! Olivier Ntcham.
Adana Demirspor'u deplasmanda 3-1 mağlup eden Kırmızı Beyazlılar 8. hafta sona erdiğinde isimlerini Trendyol Süper Lig'de 2. sırada görüyordu. Kümede kalırsak başarılıyız diyerek girilen sezonda Thomas Reis ve öğrencileri oynadıkları futbolla hedefleri büyütüyordu. Büyüyen hedeflerin ilk test edileceği maç Fenerbahçe karşılaşması olacaktı. 9. haftada Samsunspor sahasında konuk ettiği şampiyonluk adayı Sarı Lacivertlilerle 2-2 berabere kaldı. İki kez geriye düştüğü rakibi karşısında oyun olarak ayakta kalmış ve 88'de Soner Aydoğdu'nun golüyle bir puanı cebine koymuştu. Ardından Kasımpaşa ve Antalyaspor galibiyetleriyle tam gaz yoluna devam eden Samsunspor 3 puan gerisinde olduğu lider Galatasaray'a konuk oldu. Rams Park'tan 3-2'lik mağlubiyetle dönülse de Samsunspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi Galatasaray karşısında ortaya koyduğu futbolla da alkışları toplamayı başardı. Galatasaray mağlubiyetine rağmen Samsunspor'da işler yolunda gitmeye devam etti. Önce Corendon Alanyaspor, ardından da Bodrum Futbol Kulübü'nü ağırlayan Karadeniz temsilcisi bu iki maçı da 4 puanla geçti. İKAS Eyüpspor karşısında alınan 3-0'lık yenilgi moralleri bozmadı. 8 Aralık'ta Eyüp deplasmanından eli boş dönen Reeder Samsunspor, 1 Şubat'taki Rams Başakşehir maçına kadar yenilgiyi unuttu. 3 galibiyet, 2 beraberlikle geçilen bu 5 maçlık dönemin ardından 20. hafta geride kalmış ve Kırmızı Beyazlılar topladığı 40 puanla 3. sıradaki yerini korumayı başarmıştı. Rams Başakşehir mücadelesi ise belki de Reeder Samsunspor'un sezonun en kötü maçı olarak hafızalarda kaldı. 4-0'lık mağlubiyet ve kötü oyun Samsunspor'da düşüş mü başlıyor sorularına ortaya çıkartmıştı.
Karadeniz temsilcisi bu ağır yenilgi ardından Atakaş Hatayspor'u 2-0 ve Tümosan Konyaspor'u da deplasmanda 1-0 mağlup ederek yoluna devam etti.
Şimdi yerden pas Celil'den uzak mesafe. Sert şut, gol! Harika bir gol! Muhteşem bir gol! Marc Bola!
Şubat ayının sonuna gelindiğinde Samsunspor 3. sıradaki yerini korumakla kalmamış, peşindeki takımlarla da araya mesafe koymayı başarmıştı. 25. haftadaki Çaykur Rizespor mücadelesi ise Samsunspor'un sezonun kırılma anlarından biri oldu. Karadeniz derbisinde 2-0 öne geçmesine rağmen Kırmızı Beyazlılar skoru tutamadı ve sahadan 3-2'lik yenilgiyle ayrıldı.
Zeki Yavru. 88. dakika. Hoyer. Çok güzel çalım İbrahim Olavoy'dan. İbrahim Olavoy'un çalımını attı, pasını verdi. Top hareketlenen Zekiri. İçeriye girdi Zekiri. Zekiri ceza sahasında. Zekiri vuruyor, gol! Gol! Zekiri! 88. dakika. Rize'nin Samsun'da müthiş geri dönüşü.
Transfer yasağı nedeniyle dar bir rotasyonla ligin sonuna kadar gelen Kırmızı Beyazlılar'da kaçınılmaz düşüş de bu dönemde başladı. Çaykur Rizespor mağlubiyeti sonrasındaki 7 maçta Samsunspor tek galibiyetini lige çok erken havlu atan Adana Demirspor'u yenerek alabildi. Bu dönemde Göztepe ve Fenerbahçe karşısında iki beraberlik yaşayan Karadeniz temsilcisi üst üste 4 hafta sırasıyla Kasımpaşa, Onvo Antalyaspor, Galatasaray ve Corendon Alanyaspor'a mağlup oldu. 33. haftaya gelinirken Reeder Samsunspor tüm bu yenilgilere rağmen 51 puanla üçüncülüğü korusa da 1 puan gerisindeki İKAS Eyüpspor ve 2 puan arkasındaki Beşiktaş'ın nefesini ensesinde hissediyordu. 33. haftada Reeder Samsunspor 4 maçlık puan hasretini gidermek isterken rakip Spey Bodrum Futbol Kulübü'ydü. Karadeniz temsilcisi Avrupa kupalarına gidebilme hayalini diri tutmanın peşindeyken Bodrum Futbol Kulübü ise ligde kalmak için 3 puan istiyordu. Karşılaşmanın henüz 4. dakikasında Ahmet Aslan'la ev sahibi öne geçiyordu. Çabuk toparlanan Reeder Samsunspor bu gole 11'de Oliver Ntcham'la cevap verdi. 38'de sahneye çıkan Landry Dimata kırmızı beyazlıları 2-1 öne geçirdi. Mücadelenin ikinci yarısında skor değişmeyince Reeder Samsunspor 5 hafta aradan sonra galibiyeti hatırladı.
Bu 3 puan adeta Karadeniz temsilcisine ilaç oldu. İKAS Eyüpspor'u 3-0 mağlup eden Samsunspor 35. haftayı bay geçti. Lig üçüncülüğü için kıyasıya mücadeleye girilen Beşiktaş ise Adana Demirspor'u 4-1 yenerek 58 puana yükseldi ve 57 puanlı Samsunspor'un üstüne çıktı. 36. haftada Avrupa Kupalarına gidecek kapıyı sonuna kadar açan Samsunspor, lige tutunmak için 3 puandan başka çaresi olmayan Sivasspor'u evine boş döndürmeyi bildi. Bu 3 puanın yanına bir de Beşiktaş'ın puan kaybı haberi gelince Samsunspor tribünlerinin keyfi ikiye katlanıyordu. Samsunspor bitime bir hafta kala Karadeniz derbisinde deplasmanda Trabzonspor'a karşı 2-2'lik skorla 1 puan alırken Beşiktaş bu defada Çaykur Rizespor'a kaybetmişti. Bu sonuçların ardından son haftada kendi sahasında seyircisi önünde oynayacak Kırmızı Beyazlılar 2 puan farklı öndeydi. Fakat ikili averaj üstünlüğü Beşiktaş'ta olduğundan Samsunspor için 3 puan şarttı. İnanılmaz bir sezonu geride bırakan Reeder Samsunspor bunu ligi 3. sırada tamamlayıp UEFA Avrupa Ligi playofflarına adını yazdırarak taçlandırmak istiyordu. Beklentilerin çok üstüne çıkan Kırmızı Beyazlılar 2024-2025 sezonunun son maçına da müthiş bir hikaye daha ekleyerek nokta koydu. Samsunspor, Bellona Kayserispor karşısında dakikalar 90'ı gösterdiğinde 1-0 gerideydi. Beşiktaş ise Bodrum Futbol Kulübü'nü 4-0 mağlup etmişti. Ligi 3. sırada tamamlamak için gözünü Samsun Yeni 19 Mayıs Stadyumuna çevirmişti. Ama Samsunspor'un hala söyleyecek sözü vardı. Önce 90+5'te Soner Aydoğdu, peşinden de 90+8'de Arbnor Muja'nın golleriyle bir anda maçı çeviren Kırmızı Beyazlılar puan durumunda 3. sırayı geri aldı. 1985-86 ve 86-87 sezonlarında ligde 3. olmayı başaran Reeder Samsunspor bunu kulüp tarihinde 3. kez tekrarlarken bu kez Avrupa Kupaları biletini de almayı başardı.
Şimdi Emre. Holse ileriye pası. Van Drongelen tekrar oynadı Emre'ye doğru. Emre hareketli. Emre Kılınç gitti. Solda boşluk, çevirdi oraya doğru. Ceza sahası. Gol şansı ve gol! Muya! Büyük sevinç. İnanılmaz bir sevinç Samsun'da. Akıl almaz bir maç sonu. Akıl almaz bir maç sonu izliyoruz.